Merhaba kurbişlerim. Evet kurbişlerim, ben sonunda e, geldim otele. Sonunda yani. yüz yıl sonra gelebildim otele. Yarım saatlik bir yürüyüşün ardından otele geldim ve bu ağır bavulla kurbişlerim. Evet. Bu arada merhaba kurbişlerim. Evet kurbişlerim, diğer attığım video izlenmemiş. İzleyin ya videolarımı lütfen. Neyse bir cinnet geçirdim. Gidelim hadi. Arkadaşlar bu arada siz e, <laughs> neydi? Fransızca konuştuğumu düşünün, tamam mı? Tamam mı? Tamam bence. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Ben dublaj yaptım. <laughs> Evet, dublaj yaptım. Ee, ben oda e, sipariş etmiştim. Sipariş etmiştim. Ben oda şey yapmıştım da rezerv. Um, bakayım isminiz neydi acaba? Zeynep. Bakıyorum. Tamam. Odanız şöyle vereyim anahtarınızı. Odanız ikinci katta. Nerede? Dur. Odanız ikinci katta. Gidin. Ee, ben size göstereyim odanızı. Bir dakika. Gelin buyurun. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil borcumuz. Ee, bir dakika bunu da hemen çıkarayım. Bu da sizin. Ee, bununla birlikte odaya girebileceksiniz. Yalnızca anahtarla değil, bununla da girebiliyorsunuz odaya. Tamam. Arkadaşlar burada oteli size e, ayrıca göstereceğim. Efendim? Size demedim. Tamam. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz benim odama. Görüşürüz kurbişlerim. Evet kurbişlerim, odama geldik. Galiba burasıydı. Buyurun. Geldim. Çık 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 çık. Odanız burası. Teşekkür ederim. Ben bunları alayım. Şöyle alayım. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Haydi haydi. Yallah. Evet kurbişlerim, sonunda odama geldim ve Paris'teyim. Evet. Yanlış duymadınız. Odama geldim ve Paris'teyim. Evet kurbişlerim. Şimdi size kısa bir oda turu yapalım. Bence. Şu valizi de koyalım artık. Kolum koptu yemin ederim ya taşımaktan. Kamerayı da buraya koyalım. Siz izliyorsunuz. <laughs> İzliyorsunuz yani. Evet kurbişlerim. Ee, ilk önce odaya girdiğimizde böyle bir dolap çıkıyor karşımıza. Her otellerde klasik olduğu gibi burada da var. İçecekler, yemekler, atıştırmalıklar olarak. Burada daha sonra makyaj masası var. Make-up masası. Ben çok makyaj malzemesi getirmedim. Evet kurbişlerim. Evet kurbişlerim. Ee, böyle girer girmez böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Ve dışarıdaki adama aldırış etmeyin <laughs> siz kurbişlerim. Evet.
Ben de gideyim lan artık. Evet, gitti o dışarıdaki adam. Kurbişlerim. Evet kurbişlerim. Daha sonra burada mükellef. Bu arada girer girmez Mona Lisa'nın tablosunu gördüm. Şoke oldum. Gerçekten şoke oldum. Mona Lisa'nın tablosu burada ne geziyor? Evet kurbişlerim. İki saattir video çektiğimi sanıyorum ama çekmiyormuşum kurbişlerim. Ve şoka düşen ben, ben, ben. Ay lan, telefonum ters döndü elimden. Şaka mı? Neyse. Evet kurbişlerim, burası da e, böyle normal bir banyo gibi görünüyor insanın gözüne. Zaten normal bir banyo, ne bekliyoruz ki? Evet kurbişlerim, şimdi ben e, valizimi açıyorum. <laughs> Evet. Valizimi açtım. Çok az şey çıktı bence valizimden. Hemen yerleştirmeyi yerleştirip geleyim arkadaşlar benim. Evet kurbişlerim, yerleştirdim. Biraz yoruldum ama değer değer değer. Böyle ağzına kadar kıyafet doldu ya dolabım. Evet. Daha sonra hemen gelin bakım eşyalarımı da göstereyim. Kurbişlerim. Gelin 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 ya. Evet. Buraya bakım eşyalarımı yerleştirdim. Çok fazla makyaj hiç, hiç makyaj ürünü getirmedim. Bir tane şu Glunch'ın bir şeyini getirdim. Farını getirdim. Bir de anlık getirdim. Başka hiçbir şey getirmedim. Heyecandan herhalde. Böyle kıyafetlerimi getirdim. E, otel odasına giyeceğim kıyafetlerden pijamalarıma her şeyimi getirdim. Sonra bir hafta kalıyoruz arkadaşlar yani. Ve bir haftanın da birinci günündeyim. Ee, biz arkadaşımla üçüncü günü görüşeceğiz. Yani benim buraya geldiğimin üçüncü günü görüşeceğiz arkadaşlar. Bu ilk gün, iki günden sonra arkadaşımla görüşüyorum. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Aşırı aşırı mutluyum. Çünkü biz onunla üniversiteden beri arkadaşız. Üniversiteden beri arkadaş değiliz. Biz üniversiteye e, verdik. Ben ikimiz de kazandık ve o Paris'e geldi. Bense Türkiye'de okumaya devam ettim. Böyle bir şey oldu aramızda. Ee, şimdi arkadaşlar birazcık otel turu yapalım bence ve ben artık mayomu giyiyorum. Ee, yeni aldığım mayoyu getireyim hemen bir dakika. Kurbişlerim. Yeni aldığım mayo şaka mı? Çok güzel. Bence hem sade hem şık ve bunun başka rengi de vardı. Ben yeşil aldım. Ee, şimdi havuza çıkacağım yukarı kata. Ee, ve yukarı kata çıkmadan önce ben reception'la bir görüştüm. Ve bana söyledi ki siz hani o odaya bakmak istiyordunuz ya, ben bir başvuruda bulunmuştum. Benim yanındaki odaya bakmak için ama maalesef e, bugün geleceklermiş odaya. Neredeyse beş on dakikadan sonra odada olurlar. O yüzden dedi ki ben şimdi geleyim size odayı gezdireyim, siz görün. Belki gelen sefer gelince hani o odada kalmak istersin ama belki gelen sefer hiç gelmeyeceğim. O yüzden de arkadaşlar hemen benim üzerimi böyle değişiyorum. Sonra geliyoruz ve direkt havuza hazırlanıyoruz. Havuza gidiyoruz. Evet. Dur kamerayı da alayım.
Bunu da alacağım. Burada ben havuz çantası falan hiçbir şey getirmedim. Bir dakika, kapıyı açayım. Mükemmel. Bunu, bunun ne işi var lan burada? Ben bunu buraya... Ne alaka? Ne alaka? Bak. Bug'a girdi, neyse. Bir dakika. Merhaba. Ee, merhaba, sonunda geldiniz. Buyurun size odayı göstereyim. Ta tamam ya. Ne bağırıyorsunuz? Allah'ın. Bir şey demedim. Buyurun. Kapıyı açayım. Buyurun önden siz. Teşekkür ederim. Wow arkadaşlar. Buyurun bakın odaya gezin. Çok iyi. Ama banyosu küçük olduğu için sanırım ben burayı seçmedim. Çünkü banyosu çok küçük. Bakar mısınız? Yani burada ben rahat duş falan alamam. Ben duş alınca zaten rahat bir yer isterim. Aynı. Aynı oda, sadece iki kişilik bir yatak mevcut. Bir de çocuk için böyle tatlış bir yatak koymuş. Bir de balkon. Allah'ım balkonu öleceğim biteceğim. Bu ne? Ya çok iyi ama arkadaşlar balkonun güzelliği şaka mı şu an? Çok iyi dekore etmişler balkon, çiçekler, nostaljik bir ay ortam yaratmışlar. Kalan her şey benim odada var zaten. Gördüğünüz odayım. Çıkabilirim. Wow, uyudum. Evet uyudum sanırım. Buyurun çıkın. Teşekkür ederim ayol. Ayol. Neyse. Oh, özür dilerim. Neyse arkadaşlar hemen şimdi ben direkt üzerimi değişiyorum. Direkt hem de. Arkadaşlar ben e, mayo getirdiğimi fark ediyorum. Ah! O yüzden o mayomu giyeceğim bunu. Böyle bir mayo getirmiştim. Bunu giyelim şimdilik. Olur mu öyle? Olur bence. O zaman hadi bakalım, ben doğru gidiyorum havuza. Çok heyecanlıyım. Hadi bye, gidiyorum ben. Hadi bye. Benim kurbişlerim. Oh ne güzel. Ne konuşuyorsun sen be? Neyse kurbişlerim. Hadi ben gittim. Kurbişlerim özür dilerim. Videoya açık <laughs> bırakmışım. Evet kurbişlerim, havuz havuza geldim şu an gördüğünüz gibi. Bir yer kalmış. Kaptım hemen. Hemen kaptım bir yerde. Kurbişlerim şaka mı? Evet kurbişlerim, geldim şu anda. Burası benim yerim artık. Bunu koyayım da anlaşılsın bari. Ee, böyle şarkı okumak için bir yer var. Buraya galiba akşam bir şeyler olacak, o yüzden koymuşlar. Havuzumuz var. Jacuzzi'li havuzumuz var. Havuzda sadece çocuklar yüzüyor. Ah! Ben de girdim yanlışlıkla. Şimdi ben de girerim herhalde yüzmeye.
Ve burası da böyle. Burada fotoğraf çekilmelik nostaljik bir alan var. Çok iyi görünmüyor muyum? Bence mükemmel görünüyor. Bu otel çok beğendim. Her şeyi düşünmüşler. Bir tek yemek alanını görmedim. Oraya da artık akşam bakarız e, kurbişlerim. Evet kurbişlerim, e, videolarım için gerçekten diyorum çok fazla eziyet çekiyorum. Çok fazla, hatta çok fazla kapak fotoğrafı yapılmadır vesaire vesaire. Hepsine yeni alıştığım için hepsini daha yeni bilirim. O yüzden like atın. Lütfen, please. Please. Evet. Evet. E, arkadaşlar kur, kurbişlerim bir şey mi parlıyor orada? Bakayım. Evet, bir şey parlıyor. Bir dakika kurbişlerim, ben hemen gidip onu alıp geliyorum. Bir dakika. Kurbişlerim yüzük buldum. Biri yüzüğünü düşürmüş. Şaka mı? Yüzük buldum kurbişlerim. Gelin bakın. Bir bakalım yakından. Şaka mı şu an? Ve bir şey parladığını fark ediyorum. Ya şuna bak ya, Allah Allah. Benim yüzüğümü çaldı. Ne diyorsun be? Veret. Pardon arkadaşlar. Çocuk. Arkadaşlar kurbişlerim şaka mı? Bu ne? Bu ne güzellik. Ar- kurbişlerim şunun güzelliğine bakar mısınız? Hayır yani pırlanta mıdır? Burada da burası bu arada beş yıldızlı bir otel olduğu için pırlanta çıkma ihtimali çok çok fazla. Bugün bu kadar adrenalin yeter. Akşam arkadaşlar gene videoyu açarım ama şimdi bitirmem gerek. Çünkü birazcık e, eğlenmek istiyorum buralarda. Gene gelecek yani part olarak. O yüzden görüşürüz. Öptüm. Zaten bu otel turuydu. Ee, yani öylesine çekiyordum otel turunda. Oda turu, otel turu, sizin için e, kapattırılmış bir otele, odayı sizin için gösterdim. Daha ne istiyorsunuz? Neyse bay bay. Öptüm sizi kurbişlerini. Öpüyorum. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.